Faik, şımart beni. Bana bir çikolata.
Maybe it's so narrow at the bottom.
Faik.
Benim.
Faik, şımart beni. Bana bir çilek.
Oh shit.
Faik. Bana bir kola. Bana bir dondurma. Balla kaymakla şımart beni.
Yavaş yavaş oluyor.
Çerile beni Faik. Faik. Ama bu yenmez ki.
Sizin de şımartılmaya layık bir varsa
Ay Faik.
girin Yemek Sepeti uygulamasına, bana bir iş seçin, yedi yirmi dört diyorsanız söyleyin.
Sana bir